Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere LGS ders çalışma günlüğüm 3 videosunu çekiyorum. Biliyorsunuz bu tarz videoları çok seviyorsunuz. Böyle uzun ders çalışma günlüklerini ve böyle konuştuğum videoları. Bu yüzden ben de bugün bir tane daha sizler için çekeyim dedim. Şimdi ben programımı yaptım videodan önce. Sizlere onu okuyacağım. Daha sonra da derse geçeceğiz. Paragraf denemesi çözeceğim. Şöyle bir göstereyim. Bugünün programı şurada yazıyor. Paragraf denemesi çözeceğim. KR Akademi'nin poster notlarından fen tekrarı yapacağım. Sonra sıcağı sıcağına konuyu iyice pekiştirdikten sonra fen soru çözümü yapacağım test kitabından. Ve matematikten de yine soru çözeceğim. Matematikten EBOB EKOK'tan soru çözeceğim. Çünkü gerçekten çok fazla soru tipi gördüğünüzde oturan bir konu. Daha çok konu anlatımı değil de soru kısmı daha önemli olan bir konu. O yüzden onun üstüne gitmemiz gerekiyor. Ben de yine sıcağı sıcağına öğrenmek için, unutmamak için matematik soru çözümünü de yine bugüne de ekledim. Programım dediğim gibi bu şekilde. Bunların hepsini yapmayı düşünüyorum. Umarım böyle güzel bir çalışma olur. 2-3 saatlik ya da daha fazla da olabilir. O şekilde yani şimdi paragraf denememi çıkardım şu şekilde. 34. gün bugün. 38 günlük bir kitabım vardı. 34. günü şimdi çözeceğim. Paragrafla o zaman hadi derse başlayalım. Süreyi de şöyle başlatalım. Evet. Şimdi ben paragraf denemesini çözüyorum. Arkadaşlar ben şimdi paragrafımı çözmeyi bitirdim ve şimdi kontrol edeceğim. Zaten az önce de gösterdiğim şekilde bir yanlışım çıktı. Ve şimdi diğer maddelerime geçeceğim. Şimdi de KR Akademi'nin poster notları feninden ilk ünitenin tekrarını yapacağım. Şimdi konu çalışmasını bitirdim. Hemen sıcağı sıcağına şimdi soru çözümüne geçeceğim.
Fen soru çözümü yapmayı da bitirdim. Toplamda 32 soru çözdüm ve işaretlemelerimi yaptım. Bu şekilde 1 saat 14 dakika oldu ama bir ara paragraf çözerken süreyi açmayı unutmuşum. O yüzden bu birazcık daha uzun olacak. Şimdi buradaki çıkan yanlışlarıma bakacağım. Daha sonra matematik çözmeye geçeceğiz. Fen bilimleri test kitabını da kaldırdım ve şöyle gördüğünüz gibi kağıtlarım var. Çarpanlar ve katlarla ilgili sorular var burada. Hem önceki yapamadığım sorulara bakacağım hem de yeni testler çözeceğim. O zaman hadi geçelim.